Basılı kalmış o ya. Unuttum geri çıkartmayı.
Güzel bilemem artık ona göre.
Mesela Murat'ın ses efsane ses geliyordu Murat'ın sesi bana. Şimdi ben düşürdüm adamı. Senin ses ama yüz elli.
Benim şey aldım ya. Ben de yeni kulaklık aldım da.
Artı adam her türlü eziyor bizi. Orada şey, mekanik klavye kullanıyor, basıyor, takır takır ses geliyor bize. Biz gariban olduğumuz için. Ya.
Yok da o da şeyden G C turnuvasına kazandım o klavyeydi ya.
Adam turnuvaya girip kazanıyor.
Yeni var.
Ya
Gene mi nurse ya?
Ha nurse. Ortada. Hem de ortası boş map.
Burada totem var.
Kanka ben Hex'e oynuyorum.
Bize geldi direkt.
Sen yani ne? Öldük ya.
Tabii ki iki kişi arasından beni seçecek. Şaşırdık mı asla.
Bu map biraz sıkıntı ya. Ben söyleyeyim size yani. Bir de nurse.
Valla adam bir blink atıp hit attı. Bunun iyi bir nurse olmama ihtimali var. Oldu güzel.
Ecel korkusu yok. Yozu yok. Neyi var bu adamın ya?
Noet.
Kullandı.
Ulan kovalarken ben...
Bir döndüm. Başladığım yere geri gidiyorum ya. Dede ya ben alacağım.
Git git, ben totem arıyorum.
Burada benim yanımda vardı totem.
Aha. Adam kötü değil ha.
Yok yok.
Ama açıktı.
Çok kötü değil.
Hex'i var demediniz mi?
E var.
Var var aynen.
Onu arıyorum ben.
Beni almadı yalnız ha.
Nereye gidiyorsun lan manyak?
Slug'da mı?
Slug yatırdı. Ben şu tarafa oynuyorum. Shake tarafına. Fera'ya oynayabilecek birisi varsa.
Fulledim neredeyse, umbrem var.
Ha Hex burada.
Yalnız gelirseniz.
Ben kalktım koşuyorum.
Hex burada, Hex burada.
Sağ.
Ben de geliyorum da adam vazgeçti, gidiyor Fera'ya. Kaldırabilirseniz şu an, yoksa yok.
Ben direkt aldım.
Gitme gitme. Gitme
Doldu mu Seray?
Yok yok.
gitme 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 gitme, aldı.
Doldurdum da aldı beni.
Senin maşallah dediğin üç gün yaşamaz. <laughs> Hex'ini alıyorum.
Hit alma bari.
İt alma, it alma kanka. Ben eksi gönderiyorum. Murat sen oralarda yılanla kanka, o bana gelecek çünkü.
Bize de sana geliyor.
Aynen Murat seni, şey Murat diyorum ya, Sedat seni alsın. Toparlayın orayı, ben de şey tarafında geziyoruz. Geri dönmedi.
Geldim geldim geldim.
Tamam Jen'e geldi. Sedat'ın Jen'e bakacak. Yok vurmuyor, popu yok.
Yok yok mu?
Ruin yaktım ben.
Saldı beni. Size geliyor. Toparlayın. Maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor.
Bu tarafa geliyor.
Slug'a şey Tanıl'a döndü. E tamam Ferah'a gitmemiş, tamam. Aleyna ve aleykümselam. Baki hoş geldin biraderim. Lan ha işte böyle ya. Sedat'ın sesini duyar oldum vallahi ya. Sedat gördüm seni kanka, yenindeyim. Katil sende değilse oyna bana.
Tamam bu.
Kimde bu katil? Ortada geziyor.
Bana gelecek. Sedat bana gelme.
Ben bir haberim ona göre adam gelecek olursa haber vermem lazım.
Kay kaybetti beni ya. Beni kaybetti.
Tamam bana gelecek. Ben de baboş. Ya bakayım babyli. Sen de oynaya kalacak.
Ya bir haber ya trollü verirdi bu ibne ama her seferinde bir haber verir.
Oo, karavanaya bir hit attı bana. Karavanaya vurdun ha, helal olsun. Nereye gidiyorsun oğlum?
Yeşil fener var ha. Killer Shack'in yanındaki sandıkta.
Ben alırım.
Oh.
Oo ben Killer Shack'te geziyorum var ya. Mahzen buradaymış. Bir de darda atıp başka tarafa oynayacağım. Mahzene düşmek istemiyorum bu herife, biliyorsunuz problem.
E yani burada zaten Base şey var.
Bir açıkta düş.
Base mecbur oldu.
Aha yeşil simgemi gördüm. Salla alayım lan.
Peki ben sana flash verir miyim?
<laughs> Salla alayım. Salla. Burnunu tarafta geziyorum. <laughs> Ya oğlum yeşil simgemi gördüm.
Alırsın sonra gidip.
Beni bıraktı bu arkadaş. Shack'in o tarafa gidiyor. Kim o? Sedat'ı görmüş. Uf ne koydu lan.
Adamda şey var, Tinkerer var.
Yo barın barın bağırıyor benden.
Yok. Yok yok.
Yo yokmuş. Buraya niye geldi?
Ticker yoktu ya.
Buraya sessiz geldi.
Yok yok yok. Beni dedi bunu, ben bunu yakalayayım. On professional gamer dedi.
Benim mi bir haberim yok?
Başka bir oyunu da beraber oynayalım. Oynayalım. Mesela Hunter.
O zaman Discordance var.
Gel lan gel elleyeyim.
Aynen Discordance olması lazım.
Gel lan
Bu
Ben de.
gel elleyeyim.
kadar net oynuyorsa.
Gel lan elleyeceğim gel. <laughs> Bırak da elleyeyim oğlum. Puan lazım. Ben yeşil simgeme
Bırak.
Bir dakika.
gideceğim.
Onun Discordance var, net var.
Ben yeşil simgemi alacağım abi. Ona göre söyleyeyim.
Bana da lazım yeşil simge ya.
Kanka bulanındır.
Bana da lazım.
<laughs> Tamam.
Oha ama. Bunu yapmaman, vurmaman lazım ya.
Ben hem katilden kaçıyorum hem yeşil simgemi arıyorum mesela. Hah burada. Şş. Nerede lan o? Burada bir yerdeydi. Şş, ayıp oluyor.
Ya devirdim paleti kafasına inmesi lazım.
Çalamayacağız ya.
Palet atmıyor ya.
Yeşil simgeyi gökyüzüne atmış. Buradan bağırıyor, ses var, kendisi yok. Lan! Oğlum duvarın üstüne mi attın lan? Bir tanesi de buradaydı. Beyler Feray'ın son olan ciddiyetini kavrayalım, kavrayalım.
Alıyorum onu. Alıyorum onu, alıyorum ya.
Ben de.
Tamam git kanka sen, ben jendeyim. Feray sen yılan oyna. Oo aslan. <clears throat> Sedat oradaki yeşil simgeyi bulamadım lan.
Ya bana yar etmeyin, sana da yar olmaz.
Ama yeri değişmiş.
Burası var, ben buraya oturuyorum.
Ben bunu yaparım. Kanka hit alsam.
Yok yok.
O zaman dikkat çekip götüreceğim buradan. Tanılamasın.
Alırım. Bakalım.
Oha hite bak ya.
Lan önüne diz, ikinci blink yokmuş bu salağın ya. Ya ikinci blink yokmuş. Niye böyle dedert attım ya ben salak gibi. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. <laughs> Adama bir cesaret geldi beyler, ayıktırın sonradan kavga çıkmasın. Can yapan var. Yok. Kek tarafında gezen kim? Sedat. Kestirdi sana, haberin olsun.
Ben ben.
Çok ileride bizimkiler şey yapıyor. Looplardan sonra heal'leme yapıyorlar ona göre.
Bitti bitti.
Can yapamıyoruz. Can yapmamız lazım bu arada.
Senin asıldığın yere yakın var.
Aa, başkasına gitti. Kim o?
Ben üstüme almaya çalışacağım.
Tamam ben aldım.
Hook'a dönerse problem yok. Bıçağım var ya. O baro da varmış.
Dönmüyor ya, yok.
Feray can yapalım. Oyun boka saracak. Şu an beleşten adama kill veriyoruz sadece.
Aynen öyle oluyor.
Aa,
Bak bak bak. Bak bak bak.
ama
Paletteyim ama gelebilen var mı bilmiyorum.
buğunu söndürdü ya. Heal'im burada olmadı ve bana geldi. Bıçağımı götürdüm Feray. Oyna oraya.
Oynuyorum oynuyorum.
Ben de uzaklaştırdım. Geri döndü. Sedat'a gidiyor. Ben Murat'a oynuyorum.
Ben oynuyorum ben oynuyorum. Kaldırdım ben. Yok kaldıramadım.
Tamam ben Sedat.
Adam geri döndü.
Nasıl ya?
Aynen buraya geldi.
Ben de şu an.
Dehşet alanı geliyor.
Kimseyi almadı almadı. Bana gelince alası tutacak değil mi şimdi? Ye kafanı öyle. Aferin.
Tamam. Buğunumuz yok. Toparlayacağız. Kanka sen bir dur.
Geri dönüyor. Geri dönüyor.
Tamam o zaman iyiliyorum Sedat'ı. Murat'ın daha bir.
Aynen bir iyileştirin birbirinizi. Döndü bana bu.
Benimki sıfır. Adama gitseydin ya. Benimki daha sıfır.
Tamam da kanka yetişemem oraya, adam orada.
Neyse. Tamam. Tam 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 sıkıntı yok. Yetişemeyeceğimi.
Ben Jen'e devam ediyorum.
Tamam sen et.
Bitmiş mi?
Tamam.
Tamam.
Yeter.
Ya buğunu söndürdü, benim bitmek üzereydi ya. Elle bana bitecek kanka benimki.
Döndü size.
Lan lan Allah seni bildiğin gibi yapsın. doksan beşti. Halkı niye kullanıyorsun?
Ne bileyim bakmadım.
Abi doksan beş eğilim var. Halk basıyor ya.
Kancayı al, Jen bitiyor.
Sıkıntı yok.
Ulan Sedat.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok ya.
Jen bitti, al kancayı.
Bunda Noid var.
Yakın kapıya gidiyor.
Kapılar çok yakın ya.
Geri geliyor. Ulan Sedat. Allah seni. Kanka heal'liyorum.
Kapıya geliyor.
Kapıya gitti, heal'liyorum direkt. Hiç uğraşmayacağım.
Yo, bana geliyor.
Gel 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 heal'leyeyim gel.
Adam kapıya da değil bana geliyor ya.
Feray senin son. Sedat.
Evet.
Evet.
Karış araya. <laughs> Bulabilirsen.
Dur bakayım. Kapıya mı dokunayım?
İşte Fer... Hayır hayır Feray'ı al. Feray'ın son.
Değil misin?
Tabi tabi.
Tamam biz de buradayız. Sesi karıştırıyoruz. Ya bunun önüne blok atmak çok zor ya.
Tamam.
Tamam Feray, gördüm seni. Dur orada.
Tamam.
Hemen iyileyeceğim.
Ben de. Şey yok. Ecelden kaçış yok. Düz vurdu. Aldı beni.
Bunun, bunda şey olabilir. İyilenince görme perkü, çünkü bana öyle geldi.
Ya bir saniye önce bassam var ya.
Tamam iyiyiz. Bir kapı burada, diğeri nerede?
Diğeri de şurada. Şu tarafta. Asıldığı yerin sağında.
Bir aslan adam yanında aynen.
Tamam kapıya oynayalım mı?
Bulamayacağım sağında. Ben uzak tuttum sen sağında.
Tamam, kim oynayacak? Bir dakika, kim oynayacak? Gitti. Ben bu kapıyı oynuyorum. Diğer kapı açılmak üzere. Riskli olanlar kapıya gider. Ben burada açacak, direkt buradan Sedat'ı çıkaracağım. Katil beni gördü.
Geldi sende.
Tam beni gördü. Bana oynuyor.
Kapıda. Gelmiyor.
Burada kapı doksan dokuz.
Döndü, vazgeçti. Ben bu kapıya zorluyorum.
Tamam o kapıyı aç, alırız üç kişi. Daha ilk asılacak.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Ona da ona gitti. İki blink atamaz. Bir blink harcadı.
Atamadı. Bir blink harcadı, geri döndü.
Tamam sen şey sen sen şeye git. Git git kapı, ben kapıyı açarım.
Bende barov yok.
Acelesi yok, acelesi yok. Zorlamayın, zorlamayın. Kapı açıyorum.
Bende.
Tamam ben açarım kapıyı, sen kapıyı almaya çalış.
Tamam git kanka. Git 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 Murat. Git kanka, kapıya git. Feray seni görsün.
doksan dokuz burada.
Vuramadı, güzel. Alıyorum kanka. Baro var.
Al gel kapıya.
Kapıya, direkt kapıya. Gidelim. Aç kapıyı, geliyoruz.
Denerim de blok alamam. Aynen.
Ben şu tarafa da giderim, problem yok ki.
Tamam sen diğer kapıya git.
Ben garantiyim, siz oynayın.
Tamam biz garantiyiz.
Oraya geliyor, oraya geliyor. Sen garanti değil, sana geliyor.
Tamam. Vazgeçtik, bu kapıyı oynuyoruz. <laughs> Vazgeçtik, onu da oynamıyoruz.
<laughs>
Ne yapacağız amına koyayım? Kanka sen çok kötüsün be.
İyi.
Geliyor geliyor kapıya kaçar.
<laughs> Ya bir o kapıya gidiyoruz, bir bu kapıya gidiyoruz.
Burada
İkisine de gidemiyorum ki. <laughs> Önümü kesip duruyor ya.
Dedarda atmış mıydı?
Attım. <laughs> Siz iyilenin ya. Blink atmıyor artık, bana vuracak, düz vuracak. <laughs> Tamam, bir de duvara geçebilse vuracak da. <laughs> Kanka ben düşeceğim, ciddiyetimi kaybettim.
Geldik.
Düşerse alırız da.
geldik üç kişi geliyoruz ha.
Ne azalıyor?
Ben sizin kapıyı oynuyorum kanka, bıraktım o kapıyı. Siz <laughs> çekilin, gidiyorum ben ya amına ya.
Gel gel neredesin? Gel gel.
Ciddiyetimi kaybettim. <laughs>
Ama o kendini kaybetmiş ya orada. Şurada totem var.
Ben diğer
Anam adam çok kötü
Arkanda.
kapıyı oynadım.
ya. Kanka ben sağlamım. Riske girmeyin bak.
Tamam adam diğer kapıda. Ben diğer kapıdan çıkacağım.
<laughs> Oğlum bu nasıl oyun ya? Bu nasıl nurse mu olur ya?
Ve süre bitecek, yeşil simge alayım derken öleceğiniz bak söyleyeyim ha. Elleyecek mi? Ya <laughs> Allah seni bildiği gibi yapsın. Ben gidiyorum ya.
Çıktık.
Adam herif çok kötüydü ya. Yürüyerek beni kovalıyor. <laughs> Nurse'lar niye böyle bugün ya?
Son iki Nurse'ı hiç beğenmedim ya.
Yeşil fener kaçırdım. <chuckles>
E,
Aa, uyumsuzluğu varmış.
Anam. Real Legend'e bak yavrum. Mor etkisi dayamış. Geziyor.
Discordance var dedim değil mi size Discordance var diye.
Ne dedi bu, ne dedi, bize küfür mü etti, ne dedi bu Feray?
Şey diyor. Map'le de üç tane Dead Hard olmasını laf ediyor.
Hadi lan oradan, düz koşarken de vuramıyorsun.
Yani burada dört tane Dead Hard var.
<laughs> Dört dedart da düz koşarken de vuramıyorsun yani.
dört tane diyor.
Dedartı bir kere kullanıyorsun.
Ve bir tane de bu.
Okey. Okey tamam kanka sensin. Tamam hadi teselli et kendini.
Biz de katil oynarken üç boon, iki boon her neyse öyle geliyor. O zaman kancanın dibine geçip bekleyelim yani.
He. Ha, manyak ya. Kanka düz koşuyorum düz. Murat düz koşuyorum. Dedardım yok. Arkamda geziyor, yürüyerek kovalıyor beni. <laughs> Ne dedardı ne bunu. <laughs> Allah'ım ya.
ne zannediyor? Dead Hard attıkça doluyor mu zannediyor? Ben anlamadım ki.
Ne bileyim doluyor zannediyor herhalde.
Survivor main diyor bana ettiği laf bu. Evet kanka Survivor main'im ne olmuş?
Ay.
Ha.
Öyle olsun. Halbuki ben kaçamam. Feray kaçamaz. Nurse'ten biz iyi oynayamıyoruz genel olarak.
Ben, ben Baby Nurse'e düşen insanım.
Yani ben oynayamam ama herif çok kötü ve benim ciddiyetim bozuldu.
Nurse'e kalk.
O kapı ile o kapı arasında en az dört kere tavaf ettim biliyor musunuz? Bir o kapıya gidiyorum, bir o kapıya gidiyorum, önümü kesip duruyor yani. Her ağacın etrafını dolaşıp geri geldim düşünün ya. Ama sen kötüsün yani. O yüzden bir şey demiyoruz ama güzel oyun. <laughs> Keyifliydi, eğlendim. <laughs> Tövbeler olsun.